Şimdi burası bir hastane otoparkı. Bu bir kadın. Şimdi görüntü tekrar gelsin. Göreceksiniz. Evet, bu bir kadın. O da bir adam demeye dilim varmıyor artık. Sıfatını siz bulun. Kadının kafasına vura vura zorla arabaya sokuyor kadıncağızı. Yanına, yanlarında da küçük bir çocuk, muhtemelen çocukları. O çocuğu da yine ite kaka arabaya zorla sokuyor. E ondan sonra ne oluyor? Tabii ki gelsin tehditler, küfürler, yaralamalar ve hatta ölümler. Bu olay için konuşmuyorum ama genelde böyle sonuçlanır ya Türkiye'deki hikayeler. Yine işte öncüsü.
Önce küçük çocuğu yaka paça bindirdi araca, sonra kadına yöneldi. Onu da kafasına vura vura zorla soktu aracın içine. Kadına şiddet görüntüleri Eskişehir Şehir Hastanesi otoparkında kaydedildi. Zorbanın biri güpegündüz, üstelik hastane otoparkında aracına binmesini istediği kadını böyle darp etti. İkili tartışarak aracın yanına geldiler. Adam kapıyı açtı, kadın binmek istemedi. O maganda önce küçücük çocuğu yaka paça bindirdi araca, sonra da kadının üzerine yürüdü. Arabaya bin diye bağırdı. Kadın direnince zorbalığa başvurdu. Defalarca kadının kafasına vurup zorla bindirdi arabaya. O sol tarafa geçtiğinde araçtan inen kadının kaçacağını düşünmüştü herkes. Ama o arka tarafta oturan çocuğunun yanına geçip sessizce o zorbayla gitmek zorunda kaldı. Onlar otoparktan ayrılırken görüntüyü çeken de polisi arayıp şiddeti ihbar etti.